Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Trans Ocean The Shipping Company oynayacağız. Ee, oyunda bir konteyner gemisi şirketi yönetiyorsunuz. Gemi, gemi alıp satıyorsunuz falan işte. Değişik gemiler var, boyutlarına göre değişiyor. Hemen oyuna geçelim. Ben önce biraz önceden biraz oynamıştım. Şimdi game mi diyelim? Başlayalım. Arkadaşlar, Oyunolojist kanalımız yeni açıldı. Umarım abone olup videoyu da beğenirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın. Yorum atıp beğenip abone olan arkadaşlarıma buradan çok teşekkür ederim. Oyuna gelirsek şey, oyunda mesela bir yerden bir yere mal taşırken gemiyi ilk önce limandan kaldırırken siz kullanıyorsunuz, bir yere kadar götürüyorsunuz. Ondan sonra gemi kendi gidiyor. Varacağı noktaya vardığında o limana siz yanaştırıyorsunuz. İlk önce küçük bir gemi veriyor size. Sonra devasa gemiler. Şimdi siz de göreceksiniz zaten. Hatta bir bölümde bitirmeyiz. Ee, oyunu koyalım. Şirket ismimizi. Bizden ilk başta bir liman seçmemizi istiyor. O limandan yer alacağız. Biz tabi ambar limanı seçelim. Zıvır diyor işte. Sonra bir gemi alacağız biz şimdi. Hangisini alalım? Bu da yükleme kapasiteleri, hız falan onları gösteriyor. Ha, bu da yüzde elli yedi, yani bu yüzde yüz olursa gemi sıfır demektir. yüzde elli yedi yani yüzde kırk üç hasar almış. Ama bunun kapasitesi fazla olduğu için bunu alacağım. Evet. Gemimizin ismini ne yapalım? Savarona yapalım.
Evet, çıkalım. Gemimiz gördüğünüz gibi bu. Aslında size büyük gelebilir ama bunlardan kat kat daha büyük gemiler oluyor ileride. Tabi o gemilerde işte şu burada rütbe puanı gibi bir şey var. Ona göre açılıyor onlar. Şimdi biz yavaştan başlayalım. Bakalım şuralarda. Buradan kontrat imza, imzalayıp yerine ulaştırıyorsunuz yüklerinizi. Şunlar illegal mallar. Daha fazla para oluyor ama bir tehlikesi oluyor. Giderken mesela bir sizi polis yakaladığında size ceza kesebiliyor. Hmm. Güzel paralı bir şeyler alalım. Bu olabilir. Bir de şunu alalım. Böyle iki tane alabiliyorsunuz geminizin kapasitesine göre. Biz iki tane aldık. Biri, biri şurada, Hamburg'da. Burada. Biri de Reykjavik'te. İlk önce Hamburg'a gider. Oradan da diğerine geçeriz. Böyle alalım. Evet. Gemimizin zaten deposu full. Buradan rotamızı seçelim. İlk önce Hamburg. Evet işte şuradan e, otom-, gemiyi otomatik olarak kaldırıyorsunuz. Manuel derseniz, şimdi biz manuel oynarız. Manuel olarak oynarız. Yani limandan kendiniz kaldırıyorsunuz. Ee, bir de şurada hız var. Burada hızı ayarlayabilirsiniz. Biz şuraya altı K N'ye geçemiyoruz. Bu hız mesela şurada altmış altı günde oraya ulaştırmamız lazım bunu. Bu beş K N'de elli yedi gün, günde ulaşıyor. altı K N'de otuz bir gün, günde ulaşıyor. Biz ne yapalım? otuz altı K N'de gidelim. Manuel. Evet, başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi gemimiz konteynerle dolu. Gemiyi nereden çıkaracağız? Arkaya doğru. Evet.
Arkadaşlar oyunun grafiği aslında şimdi bile güzel. Ben en düşük yaptım şu an. Video çekeceğim diye. Aslında bundan da daha güzel yani. High'da oynamışlığım var. Oyun gerçekten böyle çekici, güzel yani. Zaman geçirmek için birebir. Evet. Bizim gemimiz bu kadar. Karşıdan geçen gemiye bir bakın. Daha bunların da büyükleri var. Ee, dönebilirsin. Tam gaz verelim. Evet, bunu ulaştırdık. Şimdi gemimiz Ambarlı'dan yola çıktı. Devam edecek. Buradan zamanı hızlandırıyor, hızlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi gemimiz gidiyor. Evet, gemimiz Hamburg'a ulaştı. Yine manuel yanaştıralım biz. İnşallah kolaydır da yanaştırması. Bazen zor oluyor. Evet. Nerede gözükmüyor ya. Evet. Burası bayağı bir zor. Hatırladığıma göre Hamburg. Hamburg limanı. Gemiyi döndürmesi de bir sorun.
Karşıdan da bir gemi geliyor. Neyse durdu. Şöyle yavaştan dönelim. Evet. Bir dakika. Evet. Şimdi sıkıştı. Yani döndürmesi başlı başına bir dert zaten. Evet. yüzde beş damage aldık. Burada da sıkıştık. Ne güzel. Çok güzel, çok. Sanki başka türlü bir liman yapamıyordum. Yani şuradan döndü.
Arkadaş, bunlardan büyük gemilere yanaştırmışlığım oldu ama Hamburg bir başka ya. Evet. Şöyle biraz da geri gidersek. bir milyon dört yüz bin ulaştırdık. Şimdi birinci yükümüzü ulaştırdık Hamburg'a. Bir daha yükümüz var. İstersek buradan e, bizim gideceğimiz yere neresiymiş? Rey, Reykjavik. Oraya yük varsa al-, alalım diyecektim. Yok. O zaman devam edelim biz. Hemen depoyu da fullleyelim. Otomatik alalım hemen. Gösterdim zaten size.
Nasıl yanaşıldığını falan. Buradan da otomatik. Gördüğünüz gibi otomatik olunca sizden yüz bin euro gibi bir ücret alıyor. Ama değer mi? Değer arkadaş. Yani geliyorsun Hamburg'a giriyorsan değer arkadaş. Ama öyle liman yapılmaz. Saçma. Böyle birkaç özel birkaç ıı, oyunun özelliğinden daha bahsedeyim. Sonra bu bölümü bitirelim. İkinci bölüm büyük ihtimalle gelir bu oyunun. Bu videoyu da be-, beğenmeyi ta-, ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sizden rica ediyorum. Şöyle gemileri göstereyim size. on milyon euro, yirmi bir milyon euro. Şunlar kilitli şu an. Ama ileride şu mesela şu yeşil bar şuraya falan geldiğinde bir şey atlıyorsunuz rütbe. O zaman birkaç gemi daha açılıyor mesela. Şöyle gemileri göstereyim size. Bunlar böyle küçük gözüküyor ama devasa gemiler bunlar. Hatta bunların da büyükleri var galiba. Bir de harita sadece bu değil. Ee, ileride şey açılıyor. Dünya haritası açılıyor. Amerika'ya da gidebiliyorsunuz. Çin'e de gidebiliyorsunuz. İstediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Bir de şöyle şeyler var. Hmm, kontrat ne diyeyim ben bunlara? Aynen, şirket kontratları var. Şirket size diyor işte Ambarlı'dan Port Said'e sürekli bir sürü şey alıyorsunuz. Bunlar da avantajlı oluyor yerine göre. Deneyebilirsiniz oyunu oynarsanız. Ee, başka anlatacak bir şey pek yok. İkinci bölümümüzde görüşmek üzere. Umarım takipte kalırsınız. Görüşürüz arkadaşlar.